Arkadaşlar herkese günaydın. Avı tamamladık. Güzel balıklar aldık. Umarım sizin için de güzel bir av videosu olmuştur. Şimdi size balıkları gösteriyoruz. Evet dostlar. Şöyle önce küçüklerden başlayalım. İki tane 2,5 kiloluk kuzumuz var. Şurada da dev, tam tamına 10 kilo güzel bir balık. Gökhan aldı kalamarla. Evet. Herkese rast gelsin diyoruz. Evet dostlar, şimdi kalamarı bağlıyoruz. Gökhan bu koca yiğiti salacak. Kocaman bir kalamar takıyoruz. Önce kıçtan, sonra iki tane de kafaya doğru takıyoruz. Takılışını da size böyle videoda gösterelim dedik. Balık alırsak da çok güzel bir video olacağını temenni ediyorum sizlere. Evet, gösterdik. Şimdi bunu suya salıyoruz ve balığımızı alıyoruz. Haydi rastgele. Meraya geldik. Şimdi kalamarımız var. Tralimiz var. Gökhan şimdi kalamarı gönderiyor. Ben de şöyle trali indireceğim. Dur, çok oynama. Hı. Evet dostlar.
Güzel bir
Oo, çok güzel yazıyor dostlar.
En büyük giren alır.
Bir arkası da geliyor.
Evet, arkada var. Haydi inşallah. Allah'ım ilk atış alalım.
O ne ikisi? 3. Ulan bir resmini alsam olurdu.
Lan 5-6 tane falan var.
Onun bir resmini alsam olurdu.
Yok, yükselmiştir o da. Aha. Evet. Doğan'ınkine saldıracak.
Alıyor, vuruyor. Bak bak vuruyor.
Oraya da vuruyor bir şey de.
Hadi be.
Yok, gitti.
Zorlarla ya. Gökhan elini atacağı da yok.
Yani.
Onu sabah Mustafa'nın aldı herhalde.
Ne?
Yok abi.
Ha? Şey kalamaz.
Yok. Burada başka yok. Büyükten başka yok hadi.
Başka biri daha ver.
O poşetten versene de.
Bizde hiç yem yok. Sıfır.
Evet, sıra sende mi?
Evet dostlar, Gökhan aldı.
Kaç tane var bunda?
Bilmiyorum.
Alam hepsini.
Al, bilmiyorum. Haydi Gökhan.
İyi.
Fazlası zarar.
Evet dostlar. Aha gitti mi? Geliyor. Sarayım mı? Sarayım mı ben? Evet dostlar, Gökhan yapıştırdı. Şunu ben şuraya bir dikeyim birader.
Güzel boy.
Haydi Gökhan. Çok iyi be. İşte bu be. Evet dostlar, Gökhan aldı. Şuradan da telefonla çekeyim.
Gel oğlum.
İşte bu be. Haydi Gökhan.
Sana bir bol.
Efsane bir boy. <laughs> Evet, telefonu kapatalım. Kameradan devam. Balığı yaklaştırınca
Ultra suda mı?
Tralsu'da. Çok iyi. Üf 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 üf. Ne oluyor Gökhan?
Allah'ım oradalar.
Evet arkadaşlar. Kalamarı yakaladık. Ölüydü. Dünden yakaladık. Geldik. İndirdik. Sulu aksiyonla balığı kandırmayı başardık. Haydi bakalım. Üf üf. Bir 15-20'si var gibi Gökhan'a.
Var gibi.
Haydi inşallah. İnşallah nasip olur. Çok iyi be.
Aynası daha görünmedi balığın. Kaç metredeyiz? 75 metredeyiz arkadaşlar. 75 metrede balığı kandırdık. Şunu ben biraz daha salayım.
Yeşil.
Çok zorlama istersen. Buraya geldi mi bir daha bas ola şimdi.
Babana indir tekrar kaldıracağım.
Ben şöyle çekeyim Gökhan. Şöyle yukarıdan.
Takacak gerek var mı?
Kakıç var mı? Ver abi.
Çatladı geliyor.
Çatladı mı?
Çatladı.
Haydi. Biz de çatladık burada. Çok merak ediyoruz. Burçin abi çok o tarafa gitme istersen, ben de yukarıdayım. Dengem bozulup düşecek gibi hissediyorum şu an. <laughs> Ortalama bir 7-8 dakikadır savaşıyor Gökhan. Oldu oldu. Zaten 2 dakika video çektim telefondan. Ondan öncesi de var. Ayna daha yok. Üf, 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 üf. Nasıl basıyor aşağıya? Kakıcı çıkarttın mı abi? Aynayı verdi be. Aynayı verdi. Solda balık. Evet dostlar. Balık geliyor şu an. Aynayı verdi. Haydi Gökhan. Kameranın açısını kapatmayacak şekilde telefonla da çekeyim.
İşte bu be. Aynayı verdi.
Bak bakalım oradan görebiliyor musun?
İşte bu be. Kakıç ayarla. Bir 20 kilo var gibi, var mı? Yok.
Mustafa. Tamam.
Sen de balık abi, sen vur.
Ayağında.
Kakışta şu an. Uf bu. Efsane bir boy. Yes. Vur. Olmadı, bir daha.
Olmadı lan. Abi ne yaptın?
Patlatacaksın. Sakin, yavaş.
Abi sen al.
Vurayım mı ben?
Al al. Al al. Ben bunu beceremem.
Dur. Bir dakika.
Oh. Ha.
Aldım mı? Yes be. İşte bu be. Efsane bir boy. Ah.
Sonunda be.
Çak lan. Aldım mı?
Üstünü alacağız dedik, aldık. Yarışmaya beni de yaz.
Çıkar şu iğneler de şurada balığı bir kaldır be.
Ulan şunu salma der. Delik deşik etmişsiniz lan balığı.
Oğlum vuramadım ki. İki iğne de saplanmış zaten.
Ters çevirmemiz lazım balığı bir.
Şunu bir serbest bırakayım ben. Bir dakika, söktünüz mü?
Dur. Aha. Bak bak, iğne nerede durmuş ya.
İki iğne birden ambarlamış bunu.
Çok yani şeyde durmuş.
Ver bakalım, ver bana ver. Buraya ver.
Al abi. Kakıcı bir al şuraya. Sakatlık çıkmasın. Kaldır bakayım Gökhan.
Ulan sen bir gel lan. Seni bir atayım ben ya.
Evet dostlar. Evet dostlar, balığı çıkarttık. Gökhan şimdi bir poz verecek. Göstersin size balığı. Kucağına yatır Gökhan. Üf be. Yes. Şöyle yatır yatır dizine.
Bu benim hedefimde yoktu.
Vay Gökhan. Balıkla birlikte suya atlıyoruz şu an. Çok iyi. Evet dostlar, kilo tahminlerini alalım. Tahminimiz 15 kilo civarı. Evet, çok iyi. Ava devam.
Aldı adam yine.
Arkadaşlar Gökhan yine aldı.
Tek kalamarla iki balık. Şaka mısın? Aynı balık kalamar indirdi ha. Ver lan, ben çekeceğim bunu.
Ah, bu da aldı.
<laughs> Sen de mi aldın? Ha? Evet dostlar, bunlar aldı, ben de bunları çekiyorum.
Oh.
Double strike.
Treble olur mu?
Hadi bir de bu Mustafa. Ekranda yazan iki balığı aldı.
Evet dostlar, şu an double strike yapıyoruz. Burçin abi ve Gökhan aldı. Şöyle yanlamasına çekeyim şunları bir. Haydi bakalım. Burçin abi, seninki az normal gibi de Gökhan gene az büyük gibi.
Evet. Yok yok.
Aynı boy mu?
Ortalama aynı boy. Ah, gitti gene.
Gitti mi seninki?
Oh.
Aha. Evet dostlar, benimkine vurdu ama gitti.
Bir şey vermedi.
Ucunda, ucunda. Mı? Yok, gitti. Gitti.
Yapma ya. Of. Arkadaşlar yemlerinizi toplayın da boşa yem telef etmeyin. O işi ben halledeceğim size.
Şimdi ben seni çekeceğim yine. Bu su dursun gene suda.
Hızlı başla geldi. Geldi. Aldı be.
Aldım dostlar.
Evet. Hangi birini?
Aldım dostlar. İşte bu be.
Ben de giderim arkasından Mustafa bir
Gel gel gel.
Yes be. Woohoo. Aldım be. Salih abi, bana oradan bir yoluk yap.
Kamışı tut.
Hay dostlar. Çıkartın. Kakıç arada.
Kaldır.
Evet. Vur Gökhan kakıçı.
Arkaya saplanmış.
Haydi Gökhan balığını alıyor dostlar. Kaldır at, kaldır at.
Kaldır kaldır, arkaya da saplanmış. Arkaya doğru hoca, evet.
Çabuk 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 çabuk. İne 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 ine.
Yes be.
Oh be. Arkaya sonradan saplandı yine, biliyor musun?
Az önce ben arkasına saplandı.
Ekip efsane be. Bu ekip yarışmada birinci olacak.
Yarışmada iki kişi mi yarışabiliyor?
3 kişi de yarışabiliyor abi.
Ah! Geldi balık gözüktü.
Efsane bir boy.
Yes!
Açık mı?
Açık.
Ya sağda kardeşi versene. Nereye koydun? Gelmiş mi ya? Hiç av yüzü de görmedi doğru düzgün. <laughs>
Geldi be.
Oo.
Yeah!
Yutmuş.
Yutmuş. Oo.
Yaklaş.
Yaklaştıramıyorum abi. Kamış uzun.
Aç kalamayı. Oh. Be.
Circle'ın farkı işte. Nasıl girmiş görüyor musun?
Girmiş çıkmış bir daha girmiş. Allah. PS'ye verebilecek mi?
Şu kamışı şuraya bir dikeyim ben.
Ya.
Aldı be karşı tekneden de Ramazan abi aldı dostlar. Yes. Hadi sizi çekiyorum hadi.
Takımını kaldır.
Aynayı verdi mi? Haydi Ramazan abi. Geldi evet. Vur kakıcı. Yavaş. Vur. İşte bu. Göster göster göster. O kadar çektik, göster balığı. Ya haydi rastgele. Evet dostlar üçledik.
Hacı cihaz açılmıyor. Hacı ayağın kontağı kapatmış olabilir mi? Aynen öyle.
Evet. Evet dostlar üçledik. Devam ediyoruz.
Alırım.